Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Ücretsiz hayvan savaşları. Hemen ben bu sanırım onunla şimdi oynayacağım. Dükkanda bedava bir şey varmış. Hemen onu alalım ve oyunumuza girelim. Savaş yani ücretsiz. Ücretsiz ne var? Ha, bu var. Aldım. Şimdi çık. Girdim savaşa. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel. Az önce bir, bir üç dört kere oynadım. Oyun acayip güzel. Ee, e, en son oynadığımda birinci oldum. Öbürlerinde ilk oynayışımda kötüydüm. Evet. Oyunda böyle ateş geliyor. Ateşin içindeyseniz canınız gidiyor. Böyle silahlar falan alıyorsunuz. Böyle hızlı gitmek için falan da. Bak burada adam var. Şunu öldüreceğim. Alayım bunu, al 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 al. Öldürecek adam beni. Aa, adam öldürüyordu az kala beni. Bende var mı? Evet. Canım dolmuyor asla. Ki birisinin canını. Adam öldü. Öldü. Hayır, adam aldı. Adam aldı. Adam aldı. Aa, aa şimdi bok yedik. Aa vallahi adam. Adam bir seviye. Adam bir seviye. Hayır. Ölüyordum. Hemen bir ölmesi lazım ve onun canını. Hemen. Kimse yok burada. Aa bak biri geliyor. Havuzda yüzebiliyor. Hadi. Aa doğru ya. Suyun içinde atamıyoruz. Ee, güm. Adamı öldürdüm ve silahlarını falan aldım. Çabuk çabuk çabuk. Al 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 al. Al çabuk bunları.
Aldım hemen. Şimdi canımı basayım. Bak bir tane adam geliyor. Hadi bakalım. Ben bu silahı al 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 al. Aldım aldım aldım. Adamlar savaşırken ben bir dalaşayım bir. Rat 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 rat. Hadi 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 hadi. Oha oha oha. Hayır ben ölemem. Tamam can bastım can bastım. Öl be orada öl. Öl adam. Öl. Hemen suya ö, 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 ö. Kaçıyorum kaç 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 kaç. Ateş geliyor ateş. Aa internet. Ha, kaç. İnternet biraz sıkıntı. Evet şimdi gidiyorum. Adama saldır saldır. Ölüyorum öldüm. Kaçıncı oldum acaba? İkinci seviyeyim. Ee, kaçıncı oldum? Hmm, kaçıncı oldum? Şimdi bakayım. Beşinci oldum. Evet. Şimdi adamın tipine bak. Hmm, tamam bir dakika. Beş dakika sonra bir kutu açılıyor. Tekli ben oynayacağım. Tekli güzel. Orman lingi. Evet. Mevcut öyle. Evet. Bir şey olmaz. Para kalsın. Kapattım. Evet. Bedava ödül kalsın. Savaş, savaş. beş dakikada video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. iki saniye yazdım. Kasayı açıyor. Ben de beş dakikayı bekliyorum. Bir tane verdim. Hadi işte arkadaşlar. Haydi be.
Evet, şimdi giriyorum. Açılsın. Onu bekliyorum. Yükleniyor. Yükleniyor. Evet, yüklendi, tamam. Yanımda bir dayı. Oha. Her şey gümüş resmen ya. Düş. Dayı ikinci seviyeymişsin. Ahmet dayı. Dayı. Evet. Adam, oha, adamın altın. Vallahi ben bunu öldürsem birinciyim. Altın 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 ver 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 ver. Ben birinciyim. Birinci. İha. Goriliz. Gelin. Sizi öldüreceğim. Dört seviyeden. Adam dört seviye. Oha lan, öldürdü beni. Adam dört seviye ya. Dört ha. Max. Max bizi öldürdü. Adamın ismi Max'mış. Evet. Kaçıncı olduk? yirmi sekizinci sıradasın yazıyor. Bir sıfır kupa aldı. yüz yirmi altı kupayım. Oyunu az önce indirdim. Evet. Şimdi oyunun açılmasını tekrar bekliyorum. Savaş. Son bir daha oynayacağım. Evet. Şimdi oyun açı oyun açılsın. Açıldı. Şimdi hemen burada bir silah alayım. Al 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 al. Bana silah, bomba, bir de şey zırh lazım, o kadar. Oha oha, adama bak. Taramalı silah gibi tarıyor lan. Adam bir seviye yakıyor. Taramalı tüfek gibi tarıyor. Güm. Oha lan, bu ne?
Oha, direkt öldürdü abi bu. David. Adam bir seviye saniyesinde öldürdü. Valla ben ok alacağım. Görmüyorsunuz. Ok taramalı gibi ya. Son bir kere daha oynayayım. Hep böyle. Bak yine bu sefer yirmi altı. Zor orta. Benimki or zormuş şu an oynadım. Evet. Şimdi açılsın. Açılıyor. Açıldı. Açılıyor. Açıldı. Açıldı. Hemen açılmasını bekliyorum. Açıldı, açılacak. Açıldı, yanımda silah. Hayır, silahımı at. Atayım silahı. Atıyorum. Ne oldu şimdi? Ya ben silah istemiyorum. Ya bak yine. Ya bana bunlar gelmesin. Ben ok almaya gidiyorum ya. Okçu ne? Necmettin abiye gidiyorum. Hayır, ateş ediyormuş o tarafta. Sarına sarına. Ya hayır, koş koş koş. Ben buradan kaçayım, kaç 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 kaç. Abi silah gelme. Vallahi da sıkmadı. Helal olsun be adama. Bak o şimdi adam aldı. Aldı işi bitti. Nereden sıkıyor adam? Öldüm ya. Dedim bak bir kere daha oynayacağım, ben bu sefer ok alacağım. Görmüyorsunuz. Adam taramalı tüfek gibi tarıyor lan. Yoksa adamın kendi özelliği o mu? Hiç anlamadım. Sanırım adamın on sekizinci olduk. on üç kupa verdi. Birinci olduğumuzda yirmi kupa sanırım veriyor. Hemen oyna oyna. Oynadım. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bin like, üf bin like diyorum, elli like ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Unutmayın. Ben bu silahı almayayım. Hemen koş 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 koş, yüz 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 yüz. Ya internet sıkıntı. Köprüde atlayamıyorum. Al. Çok iyi kişi var da. Bu adam beni öldürecek.
Anne. Öldüm. Öldüm ben. Oyun başlıyor. Bana olacak. otuz altıncı olacak. Bana ok verin. Ok. Ok yok mu lan? Zıpla. Oha zı. E, e. Oha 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 oha. Adamlara bak. Yuh. Çüş. Oha adam bir tane adam. Adam. Ya bu ne ya? Adam geldi direkt öldürdü. Ronan. otuzuncu yaptı beni. Ronan yüz kırk beş kupaymış. Biz kaç kupayız? yüz otuz dokuz kupayız. Bir, bir ok kaldırmadılar ya adamlar. Dedim adamlar var, hepsini öldüreyim, canları da azdı. Video on iki dakika oldu. Hemen savaş. Bak. Şimdi bunda ben, ben oku alacağım ya. Oku almadan ben videoyu bitirmem ya arkadaşlar. Ha vallahi yanımda ok. Billahi da ok. Oku alamıyorum. Bak arasını oku alamıyorum. Elimle öldüreceğim adamı. Adamda silah var biliyorum. Ya hayır ya, ben sandım ok alabiliyormuşuz. Alamıyormuşuz ya. Şimdi gidiyorum adamı öldürüyorum içeride. Bu adam şimdi nasıl aldı? Sanırım silaha ihtiyacımız var. Yok ya, adam alsın. Öldürmeye bak. Player. Oha. Oha bomba. Ya adam aldı onu da. Oha bomba. Yok ya. Oha çüş, adamın her şeyi. Bende daha bir şey yok. Aa yanıcı bölgeye girdim. Anne. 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 Hadi kurtulun. Hadi. Allah kurtuldum. Kurtuldum ama canım bitti bitiyor. İnternette donuyor. Allah kahretsin ya, adam beni öldürdü. Kaçıncı oldum bari?
Sanırım arkadaşlar şeymiş ya, adını unuttum. Ok almak için silaha ihtiyacımız var. Bir kere de ona bakacağım, daha videoyu bitireceğim arkadaşlar. yüz altmış üç kupa olduk. Son ona baktıktan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Çok uzun oldu çünkü oyun arkadaşlar. Hemen deneyim, daha videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Hemen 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 hemen. İlk öncesi bir bomba almalısınız. Yoksa tamam, oyun bitti. Kaybettim. Oha çüş. Orada bomba var. Üç gümüş silah varmış, ben görmemişim. Hemen hemen bunu alayım. Al, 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 al. Aldım aldım aldım. Arkadaşlar böyle alttaki o bir seviyeyi gördünüz mü? Arkadaşlar bakın, bir de burada şu an otuz beşinci olsanız eksi iki yiyorsunuz. Şu an otuz ölseniz eksi bir yiyorsunuz. Bakın yukarıda kupa var, eksi bir falan yazıyor. Sanırım öyle kazanınca öyle oluyor. Kaybedince ka-, ka-, o kadar kupa alıyorsunuz. Bakın bunun içinde biri var. Güm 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 güm. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Öleceğim, öleceğim. Hatta internet bağlantısı. Ya hayır ya, internet kesildi dedi ve internet şu an full çekiyor arkadaşlar. Karakter yüksel daha çok yuvası açabilirsin. Karakterlerini yükselt. Arkadaşlar tam o, e, şeyde bak, her oynayışta önüme silah çıkıyor. Bu sefer silah çıkmadı. Bak öldürdü beni Foster. Fosters. on yedinci oldum. yüz yetmiş dört kupaymış Fosters. Fosters değil mi? on bir kupa kazandım. yüz yetmiş dört kupa oldum. Evet. Açıldı. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.